Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben yine buradan bakıyorum ve Efe oynuyor. Hadi oyna.
<laughs> Bu kadar umurumda bile değilsin.
Evet. Çapan.
Hadi gidelim.
Çapan.
Çapan nerede?
Yap bir tane. Doğru 41 tane falan demiyorum artık kastım. Orada değil.
Buradan giriyor. <laughs> Üzgünüm. Hangi sandıkta?
En sağ.
Bu.
Sol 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 sol.
Bu.
Evet.
Tam demir. Oo. Odun. İp şey mi? Artık çubuğum var. Çiben.
Çibuğum var.
Uğraşmaya gerek yok.
Ne yapacağım?
Sence? Çapay mı? Ama. Aa buldum. Tamam buldum. Çapa mı?
Şu altın. Tamam altın yap.
<laughs> Burada bir şey görmediniz.
Evet hadi yap bir tane.
Buradan geçer mi?
Bilmiyorum. Ama geçer. Evet geçti.
Geçer mi ya?
Ama çok harcım.
Şimdi tarla yapacağız ama nereye yapacağız? Ne yapak?
Aa, lama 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 lama. Baylama adam. Hayır ilk bunu olur. Selam baylama adam.
Lamalar hiçbir şey görmüyorsunuz, tamam mı? Tamam mı? Püpü artık senin ismin. Gel buraya Püpü. Artık sen benimsin. <laughs> Gel.
Hayır onlar sana vuruyor.
Vururum. Seveceksin. Çocuk seni öldürürüm.
Diğerini bak şunu al.
Merhaba. Senin adın da.
Diğerini öldür.
Hayır. Bunun ismi Püpü, bunun ismi Püpü V2. <laughs> Ne var?
İsim de basarım ben onlara.
Senden güzel nişancılar da var aslan. <laughs> As Püpü ve 2 de vurdu. <laughs> Kaç.
<laughs> Kaç o?
Buraya kuralım diyor. At.
Hayır.
Doğru.
Bizim sınırsız suyumuz var zaten. Oraya doğru kurmayacaksın.
Biliyorum. Birazcık uzağa kuracağım. Önüne kurarsan zıplarsın ve tarla bozulur. Burası güzel gibi. Şuralar kalsın.
Şuralara falan şeyim var ya. İstemediğim kadar koyunum var zaten.
Yeniden istemediğin kadar koyun olacak. Ya nereye gidiyorsun? Ben yalnız bırak. Kanka.
Heh.
Bak. <laughs> Evet.
Kendini çok mu komik zannediyorsun? Evet. <laughs> Ben burada kumla oynayacağım.
Oha, 1.18. Doğru. Sen kinetik kumla oyna. Evet. Yahya kinetik kumu aldı. Bağımlı çünkü. Şimdi şu otları bir kazacağım.
Lan içinden toka çıktı.
Şaka mı?
<laughs> Oğlum kullanırım çok güzel.
Torpağın 5 tane varmış ya. Düz bir alan bulmaya çalışıyorum.
Bak mağaraya gidiyorum.
Aa bak mağarada buldum senin için bir tane daha.
O mağaraya gittim.
Olsun yeniden git. Elma düşürmeye çalışacağım. Altının var zaten. Altın elma yaparsın.
Altın. Ama kazacağım sen gittikten sonra. Altın ben lazım değil. Çünkü altın elma çok pahalı ya.
Gerizekalı.
8 tane altın, bir tane de elma gerekiyor altın elma için. Çok eğlenceli.
<laughs> Kinetik kuma bağımlı.
Sen şey yap. Çok da büyük olmasın. Çünkü sadece 31 tane tohumum var.
Tamam. Yeşermeye başladı.
Of, çok eğlenceli.
Ya bir su kaç dönüm alana şey yapıyor, şey oluyordu?
4 blok.
1, 2, 3. Tamam.
Ben Minecraft hakkında bilgili bir insanım. Ben çok fazla böyle seviyorum. Biraz engel olmalıyım.
Bence de.
Yapacağım ben.
Bu arada ben bu server'ı bitirip bir tane daha server yapacağım. Vay be, nereden nereye?
Gerizekalı, daha 4 abonem var.
Hayır, Minecraft için diyorum.
Ha. 1, 2. Kanka birazcık uzak bir yere oldu ama sen halledersin.
Yani bulursam yeter. Kanka ben çok güzel bir şey yapıyorum burada.
36 tane tohumum varmış. Güzel.
Evet. Bunların hepsini ek. Bir de havuç bulursan çok sevinirim çünkü yakında domuz da getireceğim. Kanka ben çok güzel bir şey yaptım baksana.
<laughs> Ya. Bir de buna pislik diyor ya. Evet arkadaşlar ya, çok bağımlısı olduğu için kinetik kumun onu alıkoyamıyoruz, yardım edin. Hayır, tohumum bitti. Tom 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 ver bana tom doğan tom. Ya ne yapıyorsun? Efekan yapma oğlum, eline gel.
Taklaya geleceğim.
Çok kasıyor. Dur gelmişken şu suyu da doldurayım.
Şuna bak. Güzel oldu.
Yani ya kinetik kumu ben kapıyla kazacağım. Belki totem motem bir şey olur.
Oğlum sen vallahi gidiyorsun.
<laughs> Yo.
Game moda mı geçtin lan sen? Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, o kaleye de bakayım hemen.
Kaç dakika olmuş?
Minecraft'tan çıktım yanlışlıkla. Tamam, geri girdim.
Ha.
7 dakika olmuş daha.
7 dakika, 15 dakikaya tamamlarız.
Koyun. Seni seviye. <laughs> Ya koyun çok tatlı ya. Bütün çok böyle.
Orada 1500 688 tane var.
Olabilir, bu da özel bir koyun.
O zaman onun adı koyun.
Koyun adam.
Hayır, Bay Koyun Adam.
Bu çocuk cidden çok valiz.
Hayır. Hayır.
Bu anı tohumlarından bana bahşet. Tam 13 tane oldu bakalım.
Uf, çok rahatlatıcı ya.
Ne yaptın bakayım mı?
Tohum kazdım.
Oo, bayağı güzel olmuş. Ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Aynen, güzel ekmekler yiyeceğiz orada. O ekmek için fırını açacağım.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir sonraki bölüm fırın açacağım.
Tamam. <laughs> Ne diyeyim, yapma mı diyeyim?
Evet, ekmek fırını.
Tohum lazım abi, tohum.
Ama tek başımayım sanırım.
Ben de gelirim belki.
Ben inşallah bilgisayarım olur.
Hava atmasın yine çok güzel. Ya bu çocuk cidden kinetik bomba. Benim tarlam neredeydi?
Ben o tarlayı kaybettim ya.
Heh tamam, buradaymış.
Orada o tarlanın yerini ben de öğrenmem lazım. Of, çok güzel.
Uy, çok güzel bir tarla oldu bu.
Kendi kendine dağılıyor, çok iyi.
Ava giden avlanır. Ha.
Ay.
Olmadı. Ha. Uy, vurdum. Hadi be. Koyun. Kesinlikle ben ok atmıyorum yani.
Kanka bugün Roblox vereyim mi? Roblox oynuyor mu?
Aa, bilmem.
Birlikte Roblox oynuyor mu?
Bilmem ki.
Sen getir, birlikte video çekelim.
Olabilir.
Olur mu?
Hı.
Tamam. PUBG oynarız.
Okay.
Silah oyunu. Tamam.
Okay.
Tamam.
Okay. Okay.
Bunu oynadıktan sonra da belki şey oynarız.
Yok ya.
Counter. Tamam.
Yok ya cidden mi? Kanka havuç. Eğer havuç almak istiyorsan bir tane havucun olması lazım. Çünkü havucun tohumu yok. Direkt havuç.
Ama havuç lazım. Çünkü ben çok fazla domuz istiyorum. Domuzu ne yapacağım? Eziyet edeceğim çünkü Türkiye'de domuz var.
Kanka çok güzel bir tarla oldu yalnız. Sana ne diyeyim.
Onu ben de yapacağım. Tamam, o zaman ben yeraltı madenini de bir sonraki bölüm.
Baksana kanka. Güzel olmamış.
Ben de şimdi bir tane kule dikeceğim. Hem de benimki yiyor.
King şu an Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Kaç dakika video olacak?
15-20.
Tamam, okey.
Artık bilgisayarın boyutu 20. Burada bir saatlik bir bölüm yayınlayacağım. Evet, sen cidden beni ciddi ciddi izliyor musun?
Evet.
Böyle oturup beni izliyor musun cidden?
Evet.
İzleyicilere ne demek istersin? Ne yaptın şimdi? Ne yaptın? Ne yaptın?
Çok uzaktaki bir koyun mudur, lama mıdır nedir onu. Bak lama tam şurada.
Tam burada öyle. Bir dakika dur.
Benim çok var.
Tam burada. Tam buradaydı ama.
Senin benim çok büyük işim.
Ya. Yapma yapma.
Yapma yapma oğlum. Öyle kalacak. Şöyle köşelerine üstlere doğru.
Şimdi kanka tarla burada. Evde dümdüz. Aynen kulede görünüyor. Oy çok güzel bir yere tarla yaptım bu arada.
Burada kulen çok güzel olmuş değil mi?
Aynen. Senin bloğun var mı? 7 tane toprağın var. Güzel güzel, ben bunları
Benim çok fazla bloğum var. Şey blok sandığımda.
ama blok sandım işte. Akşam da oluyor oraya yavaş yavaş. Burayı belli etmek için şuraya da şey yapayım.
Meşaleler koy.
Ya olmadı.
Ben bir dünyanın en iyi Minecraft PvP prosu olmak istiyorum.
Belli olur galiba bu.
Olur mu inşallah?
İnşallah. Bunda sen de başka envanterinde blok da yok senin. Aa yumurta varmış.
Yumurta mı var? <gasps> Onu şimdi kırma, onu şimdi kırma. Kulenin içinde kır lütfen.
Tavuğun ama en ama en ama en ama en ama en ama.
Hayır, tavuğun en iyi arkadaşı olacak o.
Hadi inşallah. <laughs> İnşallah çıkarsın ha. Küçük. Merhaba lamalar. Pü pü V2.
Ve ben kulemi bitirdim.
Yataktan ayrıl bir dakika. Ya. Tarihi bir ana şahit olacağız. Ya olmadı ya.
Ben çok güzel bir şey yaptım.
Bir dakika.
İki tane top yapalım bir de şuraya.
Barut. <laughs>
Çok güzel oluyor. <laughs> Ben şuna bakar mısın? Ama kıllar eksik.
Kaç dakika olmuş?
<laughs>
14 dakika olmuş.
Yeterli mi?
Bence hayır.
Tamam, 20 dakika.
Merhaba kont molt jol kont.
İstediğin kadar yayın açabilirsin.
Bir kişi izin.
Ay yayın açalım mı?
Aa tavuğu besleyelim mi?
Tavuğun en iyi ama en iyi ama en iyi arkadaşı olacak.
Tavuk alabilirsin. Başka yok, başka yok, git.
Tavuğun en iyi ama en iyi ama en iyi arkadaşı.
Ben niye püpüyü falan buraya koymadım?
Püpü'ye ben isim koyacağım.
Şunu kır. Ha, tamam. Gelin küçük arkadaşlarım. Bunun kapısı nerede? Ha. Kapısı nerede? Yahya bunun kapısı nerede?
Kapısı yok. Onun yünde bak, yünün üstüne zıpla, oradan çıkıyor.
Ben öyle yaptım.
Pü'ye karşı.
P ve PV2. Ama oraya ben koyun koyacaktım.
Artık P ve PV2'nin yeri burası.
Tamam, başka yere de domuz koyarım. Ve
Ya gitme gitme. Ah! Tamam, sıkıntı yok.
bak ölme, bak ölme. Benim için en şey olan o. Ölme sadece.
Tamam, ölme. Evet, oraya gir. Evet. Allah, kim şu an kim ama. Kanka halattan nasıl kurtuldun? Yani neyse. Şuraya bağlı aynen. Bir artık. Merhaba.
Bismillah. Abi.
Gel buraya.
Aa. Lama ve Lama'nın en iyi arkadaşı olacak onlar.
Hayır. P ve PV2.
Oo, kendisi girdi. Tam orayı kapat. Yanında zaten var. Evet.
P ve PV2. Şu daha esmer olan P, daha açık olan PV2, tamam mı?
Tamam. Ben onlara isim koyacağım. Üzerlerinde yazacak.
Aman Allah'ım, buradan su akıntısı başlamış. Aa. Hı. Tamam. Lan gidin. Hayır. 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 Öleceğim. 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 Öleceğim.
Ölürsen sen öl.
Ben et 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 et. Lan dur, kapışıyorum şu an, adamla kapışıyorum.
Ölürsen de bir şey olmaz zaten hepimiz yedim.
Gel. Gel gel.
Ha, kanka okum var ya senin.
Niye oku biz Osmanlı torunuyuz. Böyle hallederler.
<laughs> Evde bir sürü camım var zaten. Böyle oraya koyarım ben.
Bak ben şimdi koyacağım.
Evet. Camlar nerede?
Bloklarda.
Blokun kutusu nerede? Ne? Cam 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 cam. Sen bunların hepsini game mode'dan aldın değil mi?
Şerefsizlik yapma. Onların ben için kaç saat uğraştım sen biliyor musun?
Hayır.
Saat gece 11'e kadar oynadım. Bunun için miydi yani?
Evet. Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar.
Bugün de bu kadar konuşuyoruz.
Bugünlük bu kadar, yoksa bu ağzını edecek sarılım. <laughs> Gülüyordum biz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakmayın çünkü benim videolarımı izliyorsunuz. Bay bay.